Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar dilerim. Kastamonu Taşköprü Tavuk Pazarındayız. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Haydi videoya. Bugün pazarımızda hiç kimse yok. Sadece dayım var. Cemal'in tavuklarını satıyor. Kaç para dayı bunlar?
iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Etlik tavuklarımız iki yüz elli lira. Başka esnafımız gelmemiş arkadaşlar. Bakın burası sebze pazarı, belediye kantarı, eski kamyon garajının girişi. Tavuk pazarı bitmiş durumda arkadaşlar. Şu anda kimse yok. Sadece Cemal'in etlikleri var orada karşıda. Düzelir mi? Bir iki aya kadar düzelebilir ama şu anda bakın pazar bomboş.